Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Ee, hemen arkadaşlar gelelim arkadaşlar. Ee, bugün rastgele bir şekilde oynayacağım. Bakalım bakalım altıya on tamam girdik. <laughs> Ne? Oyun fullenmiş. Ee, arkadaşlar yeni bir tane yine başlamak istiyorum. Arada sırada böyle Among Us <laughs> yükleme perileri geliyor. Çok sıkılıyorum, Among Us yüklüyorum. Blue mu olayım? Hop ya da şu olayım hop. Blue kapıldı anası. Blue bende mi yoksa? He, o oyun başlamış. <laughs> ee, bakalım arkadaşlar bugün ne olacağız? İlk turdan crewmate olduk. Turuncuya denk gelmişim bu arada. <coughs> Ha bir de has crewmate'iz bu arada. Hani bir engineer mengineer da değil böyle böyle. Lan heh, basılmıyor sandım bir an. Bak kesin birisi hemen öldürdü, hemen görüldü. Ben ta göreve gidene kadar basılacak bak, ondan eminim. Admin'deki klasik görevimiz var. Bak burada ben ölürsem kimin katil olduğu belli zaten. Onlar da gördü. Burada mavili bir tek ben vardık. Come on Jeffrey, you can do this. Elektriğe gidiyorum ve hem elektrik görevim var ve mutlaka hobby minute. Son sus minikistis. Hop direkt sadece yukarı çıktık. Ve tamam. Komünikasyonda görevim var hemen dibimde. O yüzden gidiyorum. Umarım o en sevmediğim upload mı? Oh tamam, güzel güzel güzel. Bunu seviyorum. Bu sadece şey böyle dokunuyorum gidiyor. Şimdi Medbay'de bir de reaktörde görevim var. Orada mutlaka ölü var bu arada. Reaktöre buradaymış. Bu arkadaşlar sıralama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oldu bitti. Şimdi arkadaşlar bir de Hobby Mint olabilir. Hobby Mint daha doğrusu. Hop benim de böyle bu görevim var arkadaşlar bu arada. Çekil lan. Kalksana oğlum. Çekil. Bu arada Hobby Mint masum arkadaşlar, onu anladım. Bak öldürme beni ya bak. <coughs> Ben de arkadaşlar masumum. Şu an masumluğumu iyi kişiye kanıtladım. Tüh be. Hemen bulundu. Rung Medial. Guspentes bulmuş. Oha hemen. Ne oldu bakayım? İbi ali <laughs> ya. Abi katil çıktı. Yok böyle bir şey ya.
yedi kişiyiz hadi. Mor var mı? Mor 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 mor. Ya mor bana verin artık. Ya şu moru ben hak ediyorum mesela. En çok ben hak ediyorum mesela yani. Bana soracak olursan. Neyse hadi. Başlatsana mısın? Gerizekalı kardeşim. Heh, başladı. üç, iki, bir ve sıfır. Bakalım arkadaşlar bu tur kaç ne olacağız? Bu arada arkadaşlar bir tane imposter var varsa öyle de oynuyorum yani ve yine crewmate. Bu arada arkadaşlar hastayım, o yüzden ikide bir burnumu şey yapıyorum. Sümkürüyorum. Sümkürmek de ayrı bir şey. Çekiyorum. Kesin bu mavi. Hiç güven vermiyorum. Ya niye peşimden geliyorsun? İt. I T. Ya of, bu görev çok uzun. Şimdi ben bunu yapana kadar kim bilir kimler ölecek. Hop. Navigasyonda görevim var. Navigation daha doğrusu. Kendi bu arada yüksek ihtimalle katil. Bence o oradan şey yaparak çıktı. Tamam, gray değil arkadaşlar. Gri renkli. Sünger Bob, kara pantolon. Hop, dokun tak. Burada mutlaka orada bir ölü bulunur yani. Hop, weapons daha burada upload. Aa, burada birisi ölmüş. Bilmiyorum oğlum kim. Abi kim olabilir orada? Kendi yazalım. Kendi en son oraların yakınlarındaydı. Kendi bu arada yüksek yakınlarındaydı. Soru işareti şöyle. Kendi. Pardon. Kendi. Soru işareti. Kendir yazmışım yanlışlıkla. Kendi yazdım. Ha, ben kendi oy veriyorum. Niye o? Çünkü oradaydı. Bu sebebime bak. Bence kendi abi. Kendi çünkü bence oradan geldi yukarıdan hemen adamı o köşede öldürdü. Bu arada ben de ilk başta görmedim. Bence bakayım. Ya vallahi bilmiyorum ama bence bence çok şüpheliydi abi. Hani oradan nasıl gelebilirsin ki? Bak kendi değil yüksek ihtimalle ya. Of, bir beni şüpheli görmeyeyim diye. Abi beni şüpheli görmesinler diye oraya ilk gördüğüm adamı söyledim. Adamı suçladım.
Bana ne oğlum, ben niye yapıyorum? Allah Allah. Beni savunmayan herifleri ben niye yardım edeyim diyeceğim de ama neyse. Hiç gurur yapasım, hiç gurur yapmayayım şimdi. La oğlum şunu sıfır bir iki yüz on altı. Weapons'ta hangi görevim var bakayım? Aynen upload. Hobby Mint'tir bu arada. Orada öyle varsa Hobby Mint'tir söyleyeyim. Kafeteryada ne oldu? Ne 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 ne? Hadi ne oldu? Bir sebep mesela ne oldu? Come on Jeffrey, you can do this. Abi Hobby Mint de çok şüpheli. Niye? <laughs> Niye şüpheli diyeceğim de ama bana ne oğlum. Ben masumum, ben herkese oy verebilirim. Masum olduğumu kanıtladım zaten birkaç kişiye. <coughs> Hemen öf, oy verin işte. Zaten oy verildi herkes. Bir tek Hobby Mint vermedi. Vote bro, vote. Aydan Born değilse arkadaşlar Mini Teens gibidir. Mavi midir ne? İşte o o. Blue'dur yani. What's the imposter? Tamam. Imposter'ı bulduk arkadaşlar. Ben buldum bu arada. Kesinlikle o adam bulmadı yani. Come on Jeff. Ah, mor. Mor benim, mor benim, mor benimdir. Aa, aldım. Çaldım, çaldım. Ağlayın kudurun veletler. Kudurun. Aldım. <laughs> Aldım purple'ı. Yani çok sinirlendim. Mor en sevdiğim renk yani. Yani bizim bir de okulun şeyinde de uzun kollu bir tane tişört var. Onunkinin komple mesela mosmor neredeyse. O yüzden o çok hoşuma gidiyor. Ve yine biz ekipten klasik birisi olduk. Dümdüz insan olduk yani. Abi bak ben hep anlamıyorum. Elektrikte hep o klasik iki görev oluyor bende. Bak adam abi bu oyun çok sıkıcı oldu. Self dedim ben. Self. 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 Self lan. Aiden Bourne bence. Abi self yapıyorsun. No. No. Self. Self.
Yellow diyor. Tak bla bla bla. Tak bla bla bla. Tak bla bla bla. Tak bla bla bla. Ben self dedim yani. Şahsen benim düşüncemde self abi. Bir de bu bu arada sarıya verdi. Not the imposter. Bana ne oğlum? Yellow imposter değil bence yine. Ya abi yüksek ben şu oldu. Bu adam şey bence. Engineer dediğimiz şey direkt işte ventledi. Tabi adam da görünce hemen bir şey dedi. Bana, bende de öyle oluyor. Bak oyundan çıktı. Şu an oyundan çıksaydık adam demek. Allah seni! Hızlı hızlı hızlı. Lan açsana kapıyı. İt. Kırmızı. Orada arkadaşlar var. Ya çık git ya. Sen <laughs> sinirlendim burada. Bir bir on bir on on beş kişinin içinden bir kişi ne oğlum? O neredeyse imkansız gibi bir şey. Ben sekiz kişinin on kişinin içinden bir katil, katil olmak istiyorum. Çünkü imkansız gibi bir şey o. Pro Forte. Ya bak niye? Nasıl full lan? sekiz kişi bak ara. Oğlum ne yapayım? Bir kişilik oyuna mı gireyim? Aa. Bak buna da full derse artık bir, bu oyunda bir sıkıntı vardır. He. Purple kapılmamış mı? Kapılmış ya. Ben yine siyah oldum. Bunun Turkuaz'ın İngilizcesi siyandı sanırım. Hele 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 hele. Hele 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 hele. Bakalım. Crewmate. Allah'ım iki impostor varmış bir de. Oo, o zaman birisi şekil değiştiren olabilir yani. Bu en sevdiğim şey bak yine. Tamam hızlıyız, hızlı hızlı. Hızlıca gidelim. Bak bu herifler gıcıklara mı bekliyor lan acaba? Bak hızlı ol. Hemen bir şeyler görebilirsem görmem lazım. Ey bu beden de nereden çıktı? Hiç haberim yok. Bak Download abi en sevdiğim görev. Niye? Hem çok bekletiyor hem sen bu görevi bitirene kadar şeye basıyorlar, ikincisi, üçüncü olarak da seni hemen öldürebiliyorlar bu sırada. Astroloji'de bir sürü görevim var arkadaşlar. Bas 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 bas. Blink. <laughs> Ses efektlerini kendim veriyorum oyunu sessiz oynadığım için. Sesli oynayınca da benim sesim hariç neredeyse her ses çıkıyor yani, o yüzden sessiz oyun. Lan ben nereye yanlış patladım? Ben renk körüyüm sanırım.
Tamam doğru lan işte, ben de az önce aynısını yaptım. Bak upload bu arada daha büyük, farkında mı? <laughs> Ne alaka ben de bilmiyorum ama mesela yani upload download'dan daha büyük böyle şey olarak, boyut olarak. Sakın birisi basmasın, döverim valla. Upper Engine'da var, Weapons'da var. Ya bas. Ya ne oluyor abi? Meeting'e basıyorlar. Neye göre meeting yaptım mesela? Sebep? <clears throat> I hate red diyor. Ben kırmızıdan nefret ederim diyor. <laughs> Ya! Water bak skip vote diyor bir de. Water red. Water red. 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 Red Bull. Şöyle Red Bull yazalım. Red Bull. Bu Red Bull. <laughs> Red Bull. Red Bull kanatlandırır. Bu arada herifler, oğlum benim dediğimi niye eliyorsunuz? Neye dayanarak eliyorsunuz bir de? Ben eğlencesine, eğlencesine adamı öylesine eliyorum. Canım istiyor elemek. Siz niye bana güveniyorsunuz? Ben de kırmızı rengini sevmiyorum. Belki sırf o yüzden öldürdüm, Allah Allah. Veya atmanızı istedim yani. Ne hemen atıyorsunuz? Hemen oyuna geliyorlar. Oyuna gelmeyin, gelmeyin. Hop hop hop. Uuu. Ve tak oldu. Upper Engine'da bir görevim var. Son görev sanırım bu. Son görev değil, tamam, bu son görev değil net. Sonra bir de benzini de dolduracağım aşağıdan bir daha bence. Evet dediğim gibi Stroach'ta. Aa yanlış yere girdim. Tamam ölü yok. Ve bir daha bunu dolduracağım şimdi. Benzin bu sefer. Ya bak. Abi o görev bitiyor, bu görev başlıyor bak. Şimdi bir daha bunu doldururum. Sonra bir daha benzin, sonra bu böyle sonsuza dek gider. Ve temizim arkadaşlar ben. Ya security'de bir... Aa, çok teşekkür ederim kardeşim. Ben izliyorum bakalım. Niye bastın lan mitinge? Beni mi suçlayacak? Self. Self abi.
Self. Arkadaşlar self bu. Self Blue ölmüş oğlum. Self. Trust me. Self. Self abi, trust me. Blue. Bak. Blue. Deat yazayım. Eminim diyor. No. Link dedim. Oy ver şuna. Abi trust me, trust me. Ya abi. Abi şu mallara güveniyorlar ya, anlamıyorum ya. İzleyeceğim. O mallığınızı izleyeceğim lan. Aa bak. Geri zekalılar. What the hell? altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa bak bu sefer oldu. Hackliyorlar. Haçkırlar var arkadaşlar burada. Haçkır. Haçkır. Ya Allah Allah girsene. Biraderim manyak mısın? <laughs> Bir imposter alayım, rahatlayacağım bak. Aşka kader. Ben imposter olunca açacağım. Dakika saymaya başladı direkt. Ya ne oluyor lan buna? Kay diye bir var burada. Neyse yeni bir oyuna girdik arkadaşlar. Yine olur olmazsa artık yani. Puh! Ya! Neyse arkadaşlar ben bu tura da girdim ama şarjım çok azaldığı için videoyu bitirmek zorundayım. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.